Millet günaydın, selamlar, mutlu, sağlıklı haftalar diliyorum herkese. Umarım keyifli bir haftamız olur. Hafta sonunda biraz meşguldük. Malumunuz Ramazan ayı dolayısıyla bir Hatay tarafına gittik. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Birkaç gündür o yüzden çok fazla sesimiz çıkmıyordu. Geçtiğimiz hafta piyasa tarafında malumunuz hareketliydi. Az önce de söyledim ya, hareketli bir hafta geçirdik. Şimdi ama genel olarak baktığınızda hani neredeyiz, ne yapıyoruz vesaire hepsini bir inceleyeceğiz. Yine ekonomik takvime böyle hızlıca bir göz atacağız. Neler var, neler yok diye. Sonra Bitcoin, sonra Ethereum ve endekslere hızlıca göz atarız. Bu sabah bir haber gördüm. Onunla ilgili belki konuşuruz. Bahsederiz ne olabilir, ne olmaz vesaire diye. Onu bir konuşuruz dediğim gibi. İsterseniz öncelikle şu ekonomik takvimde ne var ne yok bir bakalım hızlıca. Şimdi pazartesi FOMC üyelerinden bir tanesinin konuşması var. Yeni konut satışları Şubat ayı. Tabii ki yani bu bizi çok etkileyecek bir metrik değil. Tabii ki genel ekonomiyi, o taraftaki ekonomiyi etkileyecektir. İşte yeni konutların satışı vesaire ama kripto tarafını çok etkileyeceğini zannetmiyorum dediğim gibi. Ben daha çok hani bize direkt olarak etkisi olacak bir gelişme, bir haber vesaire bir şey var mı? Hani bir toplantı vesaire var mı? Ona bakıyorum açıkçası söylemek gerekirse. Şöyle bir bakalım. Tüketici güveni. Ham petrol stokları bir ara <laughs> anlamsız bir şekilde bir dönem vardı, hatırlıyor musunuz? Her şey böyle ne olsa hani sineğin kanadından nem kapmak vardır ya deyim olarak. Aynı şey. Ne olursa biri böyle A dese bütün piyasa dalgalanıyordu. Ben şu anda piyasayı etkileyeceğini düşünmüyorum. Yine Fed üyelerinin konuşması, işsizlik haklarından yararlanma bazen bir volatiliteye sebep olabiliyor. Yine o bahsettiğim dönemde açıkçası söylemek gerekirse son dönemde bir etkisini görmedim. Son dönemde piyasa pozitif ayrıştığı için çok etkisini görmedim. Şöyle 3 yıldızlarda özellikle hani neler varmış onlara bir bakıyorum. Dediğim gibi bunlar yüksek volatilite beklentisi olan, yani piyasalarda, endekslerde yüksek volatiliteye sebep olabilecek açıklamalar ya da veriler ama dediğim gibi bizim tarafı çok direkt olarak etkileyecek şeyler değil. Tamam, yine Powell'ın konuşması varmış. Bakın ben bunu atlamışım, bilmiyordum. Powell'ın konuşması yine piyasayı bir hareketlendirir bir şeyler olabilir. Biliyorsunuz burada şey var, sürekli bir harekete sebebiyet var. Bakayım bir detay var mı? Ay.
Evet, burada ben zannettim ki yani konuları belki yazmışlardır ama öyle bir açıklama, öyle bir şey görmedim. Buna bir dikkat etmemiz lazım. Cuma'ya kadar çok büyük bir hareketliliğe sebebiyet verecek bir veri, bizim için çok büyük bir hareketliliğe sebebiyet verecek bir veri yok gibi. Yine Cuma'ya kadar en azından sakin olur. Cuma günü şu yine kenetlenir, herkes kilitlenir. Bu açıklamayı takip ederiz diye tahmin ediyorum. Şöyle bir hemen bir hızlıca ben kendi odak noktam olan kripto tarafında Bitcoin'e bir bakayım, bu günlük grafik. Bakın şöyle bir şey var. Her zaman söylüyorum işte panik yapmak olabilecek en kötü şey, panik yapmak olabilecek en kötü şey. Haftalık videoları, bu hafta başı videolarını izlerseniz hep aynı şeyden bahsediyoruz bakın. İşte bir bölgeden bahsediyoruz. Bu bölgenin bizim için öneminden bahsediyoruz. Bölge içerisindeki seviyelerden bahsediyoruz. Bakın 63.350, işte 61.258 vesaire. Buralardan bahsediyoruz. Hatırlarsanız Twitter'da da paylaşmıştım. İşte kademeli alımlar yapıyorum, burada kar realize ediyorum diye. Bakınız şöyle tekrar günlük mumlara döneyim. Şu anda baktığınızda geçtiğimiz haftalar, yani aslında 74 binler, neredeyse 74 binleri gördükten sonra burayla aramızda, yani şu anda bulunduğumuz seviyeyle aramızda %7'lik bir farktan bahsediyoruz. %7'lik bir fark var. Yani şöyle %7, %8'lik bir fark var. Ne oldu? Ne oldu? Ne değişti? Buradan sonra şöyle %17'lik bir geri çekilme, %17, %18'lik bir geri çekilme yaşandı. Biz ne konuştuk sizinle? İşte Minas Tirith bizim için önemli bir yığılma bölgesi. Bu yığılma bölgesi işte 65.000 66.000 aralığından başlıyor, 58.000'e kadar iniyor. Bizim istediğimiz şey ne? Bu yığılma bölgesinin üzerinde, içinde mum kapanışları. Yani burada bir oyalanma süreci, Bitcoin'in burada bir rahatlaması, böyle birazcık böyle bir gevşemesi, işte burada birazcık yatayda hareket etmesi, böyle ani sert hareketlerden, sert yükselişlerden ziyade, hatta belki şöyle şöyle gelmesi, böyle diplerinde oyalanması çok isteyeceğimiz şeylerdir. Bunlar olumlu şeyler. Bakın her hafta Cuma günleri Barış Hocam'la yaptığımız yayında da benzer şeyler söylüyoruz. Bunlar piyasanın sağlıklı yükselmesi için, bu yükselişin sağlıklı bir şekilde devam etmesi için gerekli şeyler. Fiyat Minas Tirith'in altında kalmadığı sürece, yani 58.000 bandının altına inmediği sürece, 58.000 altında mum kapanışları sergilemediği sürece olumsuz bir şey yok. 58.000'in altında mum kapanışları gösterdiğinde de oturup incelememiz gerekiyor. Her zaman şunu söylüyoruz. Trend büyük zaman trendi. Böyle hemen değişecek bir şey değil. Bunu yine defalarca defalarca söyledim size bakın. Nedir? İşte biz 15-16 binlere geldiğimizde, şu bölgeye geldiğimizde, yine her hafta bunu konuşuyoruz. Bu bölgeye geldiğimizde ne yaptık? Trendin, bakın ta 2021'den başlayan trendin dönüşünü biz burada gözlemlemeye başladık. Ve burada bu trend dönüşü bize 1, 2, 3, 3 farklı harekette alım fırsatı verdi aslına bakarsanız. Yani trendin döneceğini biz tarihsel olarak bakın şöyle Kasım, 7 Kasım'la 10 Ocak, yani Kasım, Aralık, Ocak 2,5-3 aylık süreçte biz bu trendin döndüğünü gördük aslında. Ama bu 2,5-3 aylık süreçte hala insanlar buna işte kendini inandıramamıştı. Niye? Çünkü gerçek trader değiller. Hani gerçekten tüccar değiller. İşin show tarafındalar. Gerçek bir trader, gerçek bir tüccar burada piyasayı izlemekle mükelleftir. Burada siz bu trend dönüşünü, bu hacimlerle beraber bu trend dönüşünü eğer psikolojik olarak kendinize inandıramıyorsanız, daha doğrusu geride bıraktığınız bir, bir buçuk yıl içerisinde yaşadığınız düşüşün psikolojisinden çıkamıyorsanız ve trendin yönünün buradan dönebileceğini eğer gözlemlemiyorsanız bir sıkıntı var demektir. En nihayetinde 15-16 binlerde bakın böyle 2 ay, 2,5 ay süren bir trend dönüşünün burada bir günde olmasını beklemek birazcık saçma olur. Ha, bu şu demek değil. Çok büyük bir olay olur. Mesela Covid crash'ini hatırlıyorsunuz. Bütün dünya birkaç saatte değişmişti ama bu çok ekstrem bir olay. Şu anda böyle bir durumdan bahsetmemiz biraz saçma olur. Dolayısıyla buradaki trend dönüşünü beklemek için ya da buradaki trend dönüşünü gözlemlemek için fırsatlarımız olacak, zamanımız olacak. Siz yeter ki doğru şekilde markete izlemeye devam edin. Yani işte neyi artık kendi tetikleyicilerinize göre, işte burada bir tepe seviyesi oluştu mesela işte günlükte. Yeni oluşacak tepe seviyesi nerede olacak? Mesela bunu gözlemleyin en basitinden. Yukarıda mı olacak? Alım hacimleri nasıl? Bir önceki satış hacimlerine nazaran daha düşük alışlar görüyoruz. İşte örnek veriyorum. Bunlar belli başlı emareler. Hani bunları gözetlemek lazım. Dediğim gibi siz nasıl trade ediyorsunuz? Nasıl alım satım yapıyorsunuz? Ya da nasıl yatırım yapıyorsunuz? Bu yatırımı yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Bunları gözlemlemeniz lazım. Çünkü herhalde durduk yere alış ya da durduk yere satış yapmıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Velhasıl Minas Tirith bölgesinin üzerinde ve içindeki geçireceğimiz her gün bizim için pozitif. Ben en azından böyle düşünüyorum. Sonrasında zaten Amonsul umarım bizi mutlu edecek. Ethereum'a geçelim. Ethereum tarafında da çok farklı bir şey yok aslında. Bakın hep anlatımlardan kalan çizgiler bunlar. Hatırlarsanız ben bir alım emri koymuştum. İşte 25, 3025 seviyesine ve 3050 seviyesinden de fiyat dönmüştü. Tabii ki yani 3025, 3050, o 25 dolarla kaçırdım. Bana ne, burası gelecek, ben almam demedim tabii ki. Baktım ki hani o seviye gelmiyor. Ben de gerekeni yaptım zaten. 3100, 3150 seviyelerinden. Ondan sonra işlemlerime devam ediyorum. Şimdi Ethereum tarafında Dediğim gibi herkes bir pozitif ayrışma bekliyordu açıkçası söylemek gerekirse ama bu pozitif ayrışma bence henüz gerçekleşmedi. Henüz gerçekleşmedi. İşte 4100 dolar seviyesi, zaten 4000 dolar seviyesi bizim hedefimizdi hatırlarsanız burada. İşte parça parça gideceğiz. Nedir? 2000 dolar seviyesi geçildikten sonra 2500, 3000 vesaire diye giden bütün eski videolarda görebileceğiniz bir sürecimiz vardı. 4000 dolarda nihai işte göreceğimiz üst seviye olabilir diye konuşmuştuk. Nitekim 4000 dolar seviyelerinden çok güzel tepkimizi aldık. Şimdi ne oluyor peki? Şimdi ne yapıyoruz? Tamam, hani bunları yaşadık, bunlar oldu. Şimdi ne oluyor? Şimdi Ethereum az önce de söyledim ya, ayrışmasını bekliyorduk hepimiz. Yani kendi özelinde piyasadan bağımsız bir şekilde bir yükseliş ivmesi yakalayabilir diye düşünüyoruz hepimiz tabii ki. Ama bunun için nedense ben yeterli emareleri göremiyorum henüz. Yani bu emareler henüz, dedim ya, bence yok. Yani Ethereum henüz o pozitif ayrışmasını bence sağlayamıyor. İşte burada CoinDesk'in bir haberi vardı sanırım. İşte SEC'den bir haber. İşte şeyle alakalı. Hatta sanırım Burak Hoca da, Burak Tamaç da bununla ilgili yazmış bir şeyler. Şimdi onu da gördüm. Bu tabii Ethereum'u ne kadar olumlu, ne kadar olumsuz etkileyecek göreceğiz. Daha doğrusu böyle bir şey olacak mı, olmayacak mı onu göreceğiz öncelikle. Yani bu böyle dönemde çok fazla FUD, çok fazla olumsuz şey, haber çıkabiliyor. Çok fazla olumsuz söylenti çıkabiliyor ama söylenti işte dedim ya, gerçek haberi görmek lazım. Biz ne yapacağız? Bizim için en pozitif yapılabilecek en iyi şey temkinli olmak, stoplarımızı yakın tutmak, işte kar realize etmek. Bunlar sürekli ama sürekli yapmanız gereken şeyler. Bunun için ekstra bir şeye ihtiyaç yok. Ekstra bir söyleme, ekstra bir şey olmasına ya da işte çok ciddi karlılıklar edinmenize ya da zarar etmenize gerek yok sevgili dostlarım. Yani kural belli. Stoplarını yakın tut, karını cebine koy. Ondan sonra yoluna bak. Hani kim ne demiş, kim ne olmuş vesaire bunu düşünmek yerine sen olduğun noktaya bak. Şöyle DXY'ye bir göz atalım hızlıca. DXY'de malumunuz bizim yine uzun zamandır takip ettiğimiz bir trendimiz var. Hala ve hala o trend içerisindeyiz. Şu anda bir değişiklik yok. Mavi çizgiyi de göreceksiniz zaten, bakınız. Bu yığılmanın ne kadar önemli olduğunu, 102, 100, 102 yığılmasının ne kadar önemli olduğunu söylemiştik. Burada küçük zaman diliminde bir oluşum var gibi, bir trend var gibi. Belki bu büyük zaman mavi trendini belki değiştirebilir gibi görünüyor şu anda ama henüz emin değilim. 106 seviyesi bizim için çok önemli. Mavi trend bizim için çok önemli ve 102 ile 100 ile 102 arasında kalan şu yığılma bizim için çok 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 önemli. Bizim takip ettiğimiz şey tam olarak burası. Şimdi grafik kalabalıklaştırmak istemiyorum ama yakında bir sonuca ulaşırız gibi görünüyor DXY tarafında. Hızlıca Dow Jones bakalım.
İnternetim de sağ olsun Türk Telekom. Dow Jones yığılma üzerinde malumunuz hep konuştuğumuz şeyler. Lütfen endeksler ve Bitcoin tarafında geçmiş hafta videolarını gözlemleyiniz. Yani onları böyle bir çarpı 2 çarpı 3 hızla bile izleseniz bütün sürece vakıf olursunuz zaten. Dow Jones ilgili yığılma üzerinde 39.200 yığılması bu. 38.800 39.200 arasındaki yığılma bölgesinin üzerinde buraya bir retest durumu söz konusu. Şu anda artık takip edilecek seviye bu yığılma bölgesi olacak. Dediğim gibi geçmiş haftalara bakmazsak bunların anlamlandırmasını yapamayız ama her haftada başa dönüp aynı şeyleri anlatmak istemiyorum. Aynı şekilde Nasdaq tarafında bir yükseliş eğilimi, yine geçtiğimiz haftalardan gelen bir yükseliş eğilimi vardı hatırlarsanız. Burada hatta şunu konuşmuştuk sanırım. Şöyle bir trend gözlemlemek yani çok makul olacaktır diye. Yine küçük zamanda devam eden bir trend söz konusu. Bu yükselişin devamlılığını bize getirecektir. Bence dikkat edilmesi gereken en önemli iki seviye şu anda Nasdaq tarafında bu 17.800 seviyesi ve 18.300 seviyesi bence şu anda en çok dikkat edilmesi gereken seviye. S&P 500 ve BIST bakalım. S&P 500'de aynı şekilde yığılmamızın üzerinde güzel bir tepki. Bence şu anda 5170 seviyesi S&P 500 için çok kritik, çok önemli, en yakın destek seviyesi olarak düşünülebilir. Buranın üstündeki fiyat hareketleri yükselişin devamlılığını sağlar. BIST'e bakalım. BIST'te hatırlıyor musunuz? Geçtiğimiz hafta konuşmuştuk gene. Bu bizim için çok önemliydi. Bu direnç seviyesi 9400'ün geçilmesi gerekiyordu. Bakın 1, 2, 9400 geçilmiyor. Buraya dikkat etmesi lazım. BIST'te işlem yapan arkadaşlarımın en azından endeks olarak dikkat etmesi gerekiyor. Şu trend devam edecek mi, etmeyecek mi? Şurası şöyle devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunu gözlemlemeniz lazım. Geçilmesi gereken seviye 9400 seviyesi BIST için. Umarım mutlu, sağlıklı bir haftamız olur. Kendinize dikkat edin. Hafta içerisinde bol bol görüşmek üzere. Bu akşam bir sohbetimiz olacak. Çok sevdiğim arkadaşlarım Respect Trading kanalında Twitter'da bir space'imiz olacak. Oraya katılabilirsiniz. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Ramazan kampanyası devam ediyor. Son günleri çok ciddi ödüller var. Ramazan kampanyasına katılmayı unutmayın lütfen. Çünkü zaten hala hazırda alım satım yapıyorsanız neden ekstra kazanmayasınız? Bu akşam eğitim sürecine dahil olan arkadaşlarıma mailler ve toplantı davetleri gitti. Bu akşam onlarla bir eğitimimiz olacak. Bununla ilgili paylaşımı zaten yapacağım. Önümüzdeki hafta İzmir'de olacağız. İzmir'de yoğun yoğun bir hafta olacak. Ege Üniversitesi'nde bir etkinliğimiz olacak. Herkes katılabilir. Üniversite öğrencileriyle Blockchain for Youth kapsamında gençler için blockchain diye bir projemiz var. Bu proje kapsamında Ege Üniversitesi'nde olacağız. Umarım sizler de aramızda olursunuz. Zaten detayları paylaşıyor oluruz. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Herkese iyi haftalar diliyorum.